Zehroş.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Zehra. Şimdi bu oyuncakları niye getirdin sen buraya?
Hadi ocak çok.
Aa, bunlar ne böyle?
Bak bunu aldım bak.
Ne o? Basket oyunu.
Bak, bak. Önce bebeğini olalım.
Ne bunlar? Şimdi köpek balığı bunların hepsini yiyecek mi?
Hadi
Köpek balığı bunların hepsini yiyecek ha? Kimi koydun içine?
Önce
Küçük bebeğini mi koydun? Dur bakalım. Yedi. Ay inanmıyorum. Sen kendin basmaya korkuyorsun, onunla basıyorsun.
bak.
Şimdi ikisini de mi yiyecek? Ay bunları yiyecek bu. Çıkar mı bunun içinden? Zehra kurtar onları, kurtar. Kurtar onları Zehra.
Sana bu bebek o.
Kurtar onları. Hepsi sığmaz içine. Hepsi sığmaz. Hepsi sığmaz.
Ben bebekçi koymayacağım hiç.
Ne koyacaksın?
Bu
Boncuklarını mı yiyorsun şimdi? Senin en sevdiğin misketlerin mi bunlar? En sevdiğin misketlerin. Ama bunu yerse boğulur bu. Ne koydun içine? Bu misketlerin hepsini koydun. Oo. Bakalım o bunun hepsini yiyebilecek mi? Kapat. Bas bak. Kork. Hepsini yedi. İnanmıyorum. Hepsini yedi. Duruyor mu ağzının içinde? Ay hepsini yedi ya. Hepsini yedi. Açabilecek misin onun ağzını? Aa, ağzının içinde neler var? Boncuklar. Kat onları kutuna aynen. Kat, nereye gitti o? Burada ha. Kat onları kutuna anneciğim. Ay Zehra bu birazcık değişik oyun ya. Zehroş. Hı.
ne böyle bize çok burası var var.
Oo.
Dur bak bak bak.
Ne yapacak şimdi?
Önce bu kan, önce bu, önce arıcı.
Ayıcı da koydun.
Bu bebek sonra üstüne boncuk'a giriyor.
Ama o zaman ağzı kapanmaz ki.
Kapat.
Kapanmaz ki, çok dolu olacak. Ağzı kapatamaz o zaman ağzını. Bir tane koyabilirsin belki. Koy bakayım. Kapanacağını sanmıyorum ben onun. Ah. Düşüyor yere anneciğim. Ay.
Heh, burada. Bence şimdi kapanmaz Zehra. Bunun ağzı ne oldu böyle ya? Bunun ağzı çok şey oldu. Kalabalık oldu. Kapanmayacak ağzı bunun. Gör bak. Kapanır mı? Bence kapanmayacak. Boncukların hepsini sığdırmaya mı çalışıyorsun? Bence sığmayacak. Sığmayacak bence Zehra. Tamam, deneyelim bakalım be. Deneyelim mi be? Ben basayım mı?
Çabas.
Tamam, basayım. Buradan. Bastım. Aa, inanmıyorum. Hepsi sığıyor bunun içine. Tam bir... Aa. Ay, aç bakalım ağzını be. Ay, bunun ağzına her şey sığabilir. Aa, sanki içinde hiçbir şey yok. Zehra bu dünyaları bile yiyebilir. Aa, Zehra bu dünyaları bile yiyebilir. Çok fena bu. Aç bakayım. Şunun ağzına bak, neler var içinde. Neler var bunun içinde? Tuttum tamam ben, acele etme. Hii, neler var bunun içinde ya?
Bas bas bas.
Bence şey olsun. Biberon yutamaz ya. Bence bunu artık yedirsen böyle. Buna sen süt içirebilirsin. Ha? Süt içirebilirsin sen buna. Atma anneciğim, sonra bulamıyoruz ama topla. Sen bunları çok seviyorsun ama. Sen bunları çok seviyorsun. Düştü bir tanesi, gördün mü? Bak buraya da bir tanesi düştü. Sen bunları çok... O zaman bak koltukların altına kaçıyor. Bulamıyoruz anneciğim.
Anne.
Dur bakalım bir ya. Şunu biberonla yedirebilir miyiz Zehroş? Kapatalım bunun ağzını bir. Nasıl kapanacak bu? Hii, parmağımı ısırdı. Ben bunu şimdi biberonla ne yapacağım Zehra? Biberonla ben bunu besleyeceğim Zehra. Açar mısın ağzını be? Aç şunun ağzını be. Aç bakayım bir. Aç ağzını bir Zehra. Açsana şunun ağzını be. Heh. Gel. Dur bakalım be. Kapatalım. Ama bak şunu şöyle tutar mısın be? Şöyle tutar mısın Zehroş? Şöyle tutar mısın be? Tut anneciğim, tut. Tut anneciğim. Aa, ne yapıyor bu? Bunu içiyor. Süt koyalım bunun içine. Süt koyalım mı bunun içine? <laughs> Ya da süt koyalım, su koymayalım. Zaten denizde yaşıyor bu. Suyu sevmez. Süt koyalım bunun içine. Ay kaldır bakayım şunu bir.
Anne.
Efendim.